Evet, yeni bir makine aldık. Makinemiz neydi?
Braun.
Braun. Braun markası.
Braun 5540.
5540. Kaç liraya almıştık?
250 idi ama şu an pahalanmış.
Ne kadara yükselmiş?
400 civarı.
400 civarı, 400-450 civarına yükselmiş makinemiz. İlk kez kullanıyoruz. Çocuğumuzu da ilk kez tıraş ediyoruz. Evet paşam, nasıl hissediyorsun kendini?
Korkuyorum.
<laughs> Korkuyorsun. Neden? Kötü olur diye mi?
Evet.
Bakalım deneyeceğiz şimdi. Çekme yapıyor mu? Saçını çekiyor mu hiç?
Yok.
Çekmiyor mu? İyi, güzel. Kaç numarayla yapıyoruz şimdi?
Şu an 2 santim.
2 santimle mi yapıyoruz?
20.
20 milimetre.
20 milimetre.
İki tane başlığı var değil mi? Öbürü kaç santimlikte?
Öbürü de 10'a kadar.
10'a kadar. Şimdi 5'te nereye getireceğim? 1'e mi getireceğim?
1'e getir.
1'e getirdim. Aşağıdan tamam, 1 santim.
Şu an 1 santim.
Anne yapma, burnum kaşındı.
Burun kaşını dur anneciğim. Bir daha dönmen lazım.
Kaşıdım kaşıdım.
Dur. Şu eğil anne. Ha, dur. Şöyle. Hı. Şu enseni alalım anne. Gökdeniz çok kötü oldu.
Hı.
Ne yapacağız oğlum?
Ha?
Çok kötü oldu. Ne olur mesela kötü olursa?
Ha.
Ne olur sence? Ha?
Ben saçımın önlerini de kestim.
Evet. Şöyle bir alalım anne kuşum. Sonra bir tekrar bir daha bakalım neresini almamız gerektiğini. Evet, kenarlarını da gel bakalım bir makasla düzeltelim anneciğim. Evet. Aferin benim paşa oğluma. Ay çok yakışıklı oldun sen ya. Evet, benim oğlum çok yakışıklı oldu. Dur bakalım. Hı. Şöyle de tamamladık mı? Oh, mis oldu. Saatler olsun paşama. Bakayım. Tamamdır. Azıcık dönelim bakalım, gösterelim. Dön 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 kelebek. Dön kelebek, dön kelebek. Saatler olsun annem.